Kızlar, bugün Gratis'te yüzde yetmiş beş indirim var. Ben de bu indirimde faydalanıp alabileceğiniz birkaç ürünü önermek istiyorum size. Beaulis'in son koleksiyonundan bu dudak ve yanak paleti, bir de şu far paleti gerçekten başarılı, tavsiye ederim. Wet n Wild'ın şu aşırı kalıcı dudak kalemleri aynı zamanda ruj olarak da kullanabiliyorsunuz. Maybelline'in Lifter Liner'ı ve Lifter Glaze'leri çok güzel. Bunlardan herhangi birini alabilirsiniz ihtiyacınız varsa. Light'ın bu All-in-One rimeline gerçekten bayıldım. Yani ara ara dökülme yaptığı oluyor ama gerçekten fiyatına göre harika bir rimel. Bu markanın bu şekilde dudak nemlendiricileri vardı. Bir de bu şekilde aplikatörlü dudak yağları yapmışlar. Gerçekten nemlendirmesi inanılmaz iyi. Eğer dudak kuruluğu probleminiz varsa bu markanın herhangi bir ürününü alabilirsiniz. Beaulis'in bu ince uçlu eyeliner'ı çok güzel. Yine son seriden şöyle bir highlighter'ı vardı. Bu da çok tatlı bir ışıltı veriyor sürdüğünüz yere. Skin Food'un allıklarına şans verebilirsiniz. Ben çok seviyorum. Bu Hazelnut Vanilla rengi. Bir de Astra'nın şu gloss'u. Muhteşem.